Makarnayla patlıcan kurutmaya ne demeli? Bence bu yöntemi çok seveceksiniz canlar. Bana en çok sorduğunuz sorulardan ise kurutmaları nasıl kurutalım? Çok basit olduğunu düşünerek hiçbir şekilde sayfama kurutmalarla ilgili yükleme yapmamıştım. Sizlerin de isteği üzerine bugün kış için kurulara Bismillah deyip başlıyoruz. İlk olarak patlıcanlarımızı istenilen boyutta kesip güzelce oyduktan sonra bol tuzlu suda ıslatıyoruz canlarım. Oyma işlemi bittikten sonra hiçbir şekilde bekleme yapmadan direkt pamuk ipime çizmeye başladım patlıcanlarımı. Aralarına şu yüzük makarnalardan iki tane ekleyip güzelce balkonuma asıyorum. Bu işlemle patlıcanlar birbirlerine değmediği için küflenmeden, paflanmadan çok güzel patlıcan kurutmuş olacağız. Şu an görmüş olduğunuz kurularımın üzerinden iki gün geçti. Sizler de benimle birlikte sebze kuruları, meyve kuruları yapıp kışa hazırlanmak isterseniz beni takipte kalmayı unutmayın. Başka güzel bir tarifte tekrar görüşürüz.